Az önce gördüğünüz gibi mikroskop altında bazı besinleri inceledik. Şimdi asıl senin konun genetikle ilgili konuları sormak istiyorum. Bazı hastalıklar genetik olarak gelen ailemizden aldığımız hastalıklar. Epigenetik diyorlar mesela. Genetikle epigenetiğin farkı ne?
Evet, o çok karıştırılıyor. Epigenetik aslında çevresel faktörlerin havalı adı gibi söyleyebiliriz. Mesela işte kişinin beslenme kalitesi, spor yapıyor mu yapmıyor mu, hava kalitesi, içtiği suyun kalitesi, kullandığı ilaçlar, kullandığı kimyasallar, belli zararlı ürünleri tüketip tüketmemesi vesaire, bunların hepsi bizim aktif protein kodlama bölgelerimize etki ediyor. Şimdi çok basit bir şekilde anlatacağım. Bizim tüm genomumuzu şöyle düşünelim. Onun her bölgesi ayrı başka bir mekanizma için çalışıyor. Şimdi benim vücudumdaki her hücrenin DNA'sı aynı ama hepsi farklı bir doku mesela. Biri karaciğer, biri kalp, biri işte normal deri dokusu oluşturuyor. Bunun sebebi de aktif protein kodlama bölgeleri. Yani biliyor ben deri olacağım, o aktif mesela deride. Yoksa hepsi her şeye dönüşebiliyor. Bu aktif protein kodlama bölgeleri açılıp kapanabiliyor bu çevresel faktörlere bağlı olarak. Açılıp kapandığında da buna epigenetik faktörler diyoruz. Yani aslında çevresel faktörler geri alınabilir. Genetiği değiştirmiyor. Mesela o yüzden kanser hastalarına, işte diyabet hastalarına ya da belli böyle kritik durumdaki hastalara işte temiz hava olsun, düzenli beslen, sağlıklı beslen, sporunu yap vesaire deniyor. Epigenetik bir durum varsa o geri alınabilir ve sonradan tekrarlaması engellenebilir.
Hı hı. Hangi hastalıklar genetiktir? Bir şöyle gidersin.
Ya şöyle aslında
Mesela kalp krizi genetik midir? Kanser genetik midir?
ya kardiyovasküler hastalıklarda genetik altyapı var. Aslında her hastalıkta genetik altyapı var. Ama altyapı olması demek illa olacak anlamına gelmiyor. Hani bunun majör ve minör dediğimiz gen bölgeleri var. Mesela en böyle herkesin anlayabileceği örnek şunu verebilirim. Meme kanseri, hazırda Ekim ayındayız.
Evet.
Meme kanseri farkındalık ayındayız. Mesela Angelina Jolie'nin bir haberi çıkmıştı hatırlarsanız, iki göğsünde aldırdı diye.
Evet. Ailesinde de var.
Neden aldırmıştı? Annesini meme kanserinden yanlış hatırlamıyorsam kaybetmişti ama asıl nokta genetik test yaptırdı, kanser paneli yaptırdı ve majör bir gen olan BRCA1-2 pozitifliği aldı. Majör olduğunda ne oluyor? Yani bu kişi eğer bir kaza geçirmez, hani doğal akışta yaşarsa bu hastalığa yakalanma ihtimali çok çok yüksek. Hani 80'ler 90'lar diyeyim. Annesini de bu yüzden kaybettiği için bu riski olabildiğince düşürmek adına mesela göğüslerini aldırdı. Ama bizim minör dediğimiz durumlar da var. Mesela kansere etki eden minör gen grupları işte %3, 4, 5. Bunun için de mesela bir poligenik risk skoru oluşturuluyor genelde. Hastaya veriliyor. Eğer buradan hani insanlara söyleyebileceğim şey şu. Birinci dereceden bir kişi, bir akrabanız, ikinci dereceden ve genel çevrenizde de iki veya daha fazla aile üyesinde kanser hastalığı hangi tür olduğu fark etmeksizin varsa yatkınlıkları normal insanlara kıyasla bir tık daha fazla oluyor.
Hangi hastalıkları böyle bu parantez içine alabiliriz?
Çoğu yani dediğim gibi her hastalığın genetik altyapısı var. Ama tabii.
Her hastalığın.
Ama bu illa olacak yani tüm aile Allah korusun.
Ya bir risk var yani.
Tabii kalp hastası olsa da mesela öyle bir şey ki 7 kuşak öteden gelen gen sağlıklı gelmiş mesela. O herkeste olan o gen bölgesini almamış gibi. Bu da olabiliyor. O yüzden hani her ailede olan şey de illa çocukta olacak anlamına gelmiyor. Sanki şey gibi düşünüyor insanlar genetik deyince. Anne ve babada ne varsa çocukta da illa olacak, olmak zorunda. Bu fiziksel özellik olarak da bizim işte davranışsal genetiğimiz olarak da hastalıklara yatkınlığımız olarak da geçerli değil aslında.
Bu gen testi nasıl yapılıyor? Nasıl yapabilir?
Yani şimdi hangi hastalık için olduğuna göre değişir ama artık insanların tüm genomu dizilenebiliyor. Yani çok detaylı bir şekilde bakılabiliyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Steve Jobs kanser olduğunda tüm genomunu ayrıntılı şekilde bu kadar haritalandıran ilk kişi olmuştu tedavi bulmak adına. Yani her şey yapılabiliyor artık, bakılabiliyor.
Aşırı kilo, obezite o da genetik bir şey mi?
Tabii tabii. Yani şimdi şöyle, herkesin metabolizması, besin metabolizması farklı. Ben insanlara hep şunu söylüyorum. İşte diyorlar ya işte benim işte komşu bunu yedi iyi gelmiş, işte şu problemini çözmüş, şu oldu.
Ha işte.
Ama sen nereden biliyorsun onun metabolizması ya da onun genel hücre kontrolü seninle aynı değil ki, ya da sana yağ belki iyi geliyor, karbon, yani şimdi bu yağ iyi geliyor açıklayacağım. Çünkü şey diyorlar ya işte yağı kestim, ekmeği kestim, kilo verdim. Aslında bu da çok yanlış. Herkes için böyle eşit olan bir diyet yok. Kesinlikle herkes kendini dinlemeli.
Aynen öyle. Peki.
Çünkü belki ben yağı iyi metabolize ediyorum. Ya bazı insanlarda vardır ya böyle o kadar yağlı yer ama kilo almaz. Neden? Onun bünyesi demek ki metabolize edebiliyor onu iyi bir şekilde ya da hücreler arasındaki enerjiyi onlar iyi kullanabiliyor yağda.
Anladım. Peki.
O yüzden hani herkesin bu şeyi farklı olmalı, beslenmesi farklı olmalı.
Herkesin kendi genetiği farklı. Dediği gibi Dilara Hanım'ın.
Ya onu şöyle anlayabilirler.
Çok özür dilerim.
Heh, tabii.
Bir kısa reklama gitmemiz lazım. Reklama gidelim.